Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümümüzde accountlarımızı inceleyeceğiz. Accountlarımızı incelerken Fidelio ekranına da bir göz atacağız. Ekranda görmüş olduğunuz gibi ben Protel Bilgisayar diye aratmıştım. Onu şimdi baştan aratacağım sizin için. Buraya geldiğiniz zaman My Active Accounts diyor ama illaki burada Active Accounts'a geçmenize gerek yok. Search kısmına gelip aradığınız account'ı yazıp Enter'a bastığınızda da gene size getirecektir kaydı. Protel Bilgisayar AŞ olarak bakın account'umu karşılıyorum. Açıyorum bunu çift tıklayarak üzerine. Ve account'umuzun ekranını görüyoruz. Burada ki account, yani MP içerisindeki account, Fidelio tarafındaki Company Travel Agency'ye eşdeğerdir. <clears throat> Şimdi mesela Protel Bilgisayar AŞ'nin Fidelio tarafındaki karşılığını görelim. Bakın bilgilerinden anlayabileceğiz zaten bu görüntüyü. Hemen geliyorum şuradan. Fidelio'muzu açıyoruz. Burada da gene Protel Bilgisayar AŞ olarak search diyorum. Evet, şurada bakın üstte bulunduğumuz Sürün Sokak olarak gözüken yer. Edit dediğimde bakın görmüş olduğunuz gibi buradaki bütün bilgiler aslında bizim buradaki bütün bilgilerimizle aynı. Bu da işte arasındaki linki gösteriyor bize. Mesela şimdi burada bir değişiklik yapacağım. Ne yapacağım değişiklik olarak? Adresi değiştireceğim. Çünkü artık bizim yeni adresimiz farklı. Esentepe Mahallesi, Haberler Sokak. <laughs> Şanslıyız ki gene No 8 aynı binada. Evet, Street 3'te dilerseniz buraya sadece şey yazmanızı tavsiye ediyoruz size. Semti yazmanızı tavsiye ediyoruz ki böylece Advanced Find'de özellikle göreceksiniz. Street 3'ü semt olarak doldurursanız sadece Street 3'ü Şişli olanlar diye arama yapabiliriz. Böylece sadece şehre göre değil bir semte göre de arama yapmış olursunuz. Bu standartı sağlarsanız eğer. İstanbul. Onlarla ilgili bir değişiklik yapmayacağım ve bakın şimdi kaydediyoruz. Bakalım. Save and close dedik. Kapattık. Burayı da cancel diyelim. Şöyle bir search edelim. Ne kadar sürede değişecek hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, search sonunda bakın görüyorsunuz ki burada Fidelio'daki profilimizde güncellendi. Nedir? Esentepe Mahallesi Haberler Sokak olarak Edit Profile dediğimizde sadece adresinde yapmış olduğumuz değişiklik bakın CRM üzerinde yapmış olduğumuz değişiklik Fidelio'ya da yansıdı. Tekrar CRM'imize dönecek olursak Protel bilgisayarı account'umuzu açıyoruz. Ne demiştik? Account'lar demiştik. Fidelio'daki şirket ve acente profillerimize eşdeğer demiştik MPY için. Burada account'larımızla ilgili ne gibi bilgiler var? Şöyle bir tam ekran yapacak olursak arkadaşlar. Bakın, normalde profil ekranında görmüş olduğunuz account'un ismi, primary contact, eğer account'a birini bağlarsanız, hani oradaki birincil kontak kişinizi bağladığınız takdirde onu burada görebiliyorsunuz. Tercih ettiği kur, kredili mi kredisiz mi, kredi statüsü, bakın onu belirleyebiliyoruz buradan. Blacklist, Ledger, Cash. <clears throat> Aslında bildiğiniz alanların çoğu. Şuradaki company code, eğer ki online rezervasyon sisteminde kullanılıyorsa MPY üzerinden bu account'taki rezervasyon yaptıran, yani booker dediğimiz kişilerin online rezervasyon sisteminden account adına login olup rezervasyon yapabilmelerini sağlıyor. Tekrar devam edecek olursak işte profil tipimiz var. Language Turkish. Burada bilgileri var. Şöyle sol tarafa gelecek olursak bakın more address diyor. En önemlisi şuradaki activities kısmı account'ta. En önemlisi demeyeyim, tabii ki diğer şeyler de önemli de. Activities kısmında da bu account'la ilgili yapılan bütün aktivitelerinizi görebiliyorsunuz. Bakalım, şurada filter'da next 30 days demiş. Ben all diye seçeyim. Herhangi bir aktivite var mı? Yok. New activity dediğimiz zaman bakın çeşitli aktiviteler geliyor karşımıza. Nedir? Task. Mesela bir görev. Yani bu özellikle satış ofisinde kullanılabilecek bir seçenektir. Toplu olarak aktivite girmeyi falan da Create Quick Campaign konusunda göreceğiz zaten. Phone call, işte şirketi aramak için ya da aradığınız bir phone call ya da bir appointment, bir toplantınız olacak ya da işte e-mail göndereceksiniz ve bu Protel Bilgisayar AŞ ile yapmış olduğunuz e-mail yazışmalarını buradan takip edebilirsiniz. Bu gibi şeyleri aktivite kısmından takip edip görebiliyoruz. Aynı şekilde history'den de tamamlanmış aktiviteleri görebiliyorsunuz. Activities'de güncel, halen açık olan aktiviteleri, history'den de tamamlanmış aktiviteleri görebiliyorsunuz ki aktivite konusuna ayrıca değineceğiz. Contact kısmından bu account'a bağlı kontakları görebiliyoruz. <clears throat> Burada çeşitli alanlarımız var. İşte bu account'a girilmiş survey instance'lar, yani anketler, account'un notları, account'un yaptığı harcamalar, üyelikleri şeklinde. Bu alanlar ortak olduğu için CRM'de ayıramıyoruz. Tabii ki buradaki bazı alanlar kullanılmıyor ama mesela yani membership'lik account'a vermiyoruz aslında. Normalde kontağın bir üyeliği olması gerekiyor ama account'a da membership'lik verirse verilebiliyor. Evet. Account'umuzda <clears throat> Başka neler yapabiliyoruz? İşte contact kısmında bakın, new contact deyip yeni bir contact oluşturabiliyorsunuz ya da add existing contact diyerek var olan, mevcutta MPY üzerinde var olan bir kontağı bu account'a bağlayabiliyorsunuz. Yine burada kısa yol tuşlarımız var ama bunların üzerine fazla durmayacağız. Report bölümünden de mesela account summary şeklinde account ile ilgili genel bir özet raporlarını alabiliyoruz arkadaşlar. Account'ta bir değişiklik yaptığınız zaman eğer ki sadece kaydetmek istiyorsanız save kısa yoluyla veya kaydedip kapatmak istiyorsanız save and close kısa yoluyla bu işlemi bitirebiliyorsunuz. Ya da yeni bir şekilde kaydet derseniz de save new'u yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi save and close diyorum çünkü başka bir değişiklik yapmak istemiyorum. Advanced Find'a halen geçmiyoruz. Advanced Find'a contact bölümünde geçeceğiz ki bir sonraki konumuz da contact kısmı arkadaşlar.